Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben artık canlı yayın açmak istiyorum. Ama arkadaşlar nedense e, YouTube az önce bana dedi ki, yani nasıl, az önce bana şey dedi. yirmi dört saat içinde hazır olacak dedi. Şimdi bir baktım elli aboneye ulaşmanız gerekiyor dedi. Ama yani çok az kaldı diyor da arkadaşlar bir yorumlara yazar mısınız neden açılmıyor? Çünkü tam elli abone oldum. Eminim, baktım hatta az önce. Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Bir de bakın arkadaşlar, Beştaş oynayacağım. Hatta biraz daha arkaya gideyim de. Hayır. Yes. Çok iyi değil miyim ya? Yes, bitti. Bir saniye, şurayı denemek istiyorum. Beşini de aldım. İlk defa yaptım. Ay, işte bu. Ben neyim ya? Evet arkadaşlar. E, hoşça kalın. Yorumlara yazmayı unutmayın. Vallahi o kadar iyi yaptım ki ilk defa. Neyse, hoşça kalın. Şöyle.